Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmalı turta yapıyorum. Bu elmalı turta üç günde dursa, bir haftada dursa kesinlikle kurabiye kısmı yumuşamıyor. Kıyır kıyır, çok güzel, çok lezzetli bir elmalı turta oluyor. beş adet elmamı bu şekilde soyup rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Elmalı turta yaparken birkaç tane püf noktam var benim. O püf noktalarına dikkat ederseniz kesinlikle kıyır kıyır tam kıvamında hiç bayatlamayan bir elmalı turta veya elmalı kurabiye yapabilirsiniz. Ben yuvarlak kırmızı elmalar kullandım. Tatlı elmalar kullandığım için üç kaşık yemek kaşığıyla beraber şeker ilave ediyorum ve şekerle birlikte ocağımın altı yüksek ateşte kavurmaya başlıyorum. Tabii ki bu arada hiç başından ayrılmıyorum. Karıştıra karıştıra elmalar suyunu salıp tamamen suyunu çekene kadar şekerle birlikte karamelize olana kadar kavuruyorum. Suyunun çekmesini bekliyoruz çünkü tamamen çekmesi lazım ki elmalı turtamızın hamurunu sulandırıp kıyırlığını, tazeliğini hemen kaybetmemesi için. Bu püf noktasına uyarsanız elmalı turtanız kıyır kıyır bir hafta da beklese hiçbir şekilde yumuşamaz. Zaten bir haftaya kalmadan elmalı turta seviliyorsa bir evde bir haftaya kalmadan tükeniyor. Benim bu vermiş olduğum ölçüler yuvarlak küçük boy borcam için. Ben büyük borcama yaptığım zaman su bardağı ölçüsüyle yapıyorum. Küçük boy borcama yaptığım zaman, yuvarlak küçük boy borcama yaptığım zaman çay bardağı ölçüsüyle yapıyorum. Sizler de bu şekilde ayarlayıp illa kalıbınız olmasına gerek yok. Ben bu defa kalıpta yapıyorum ama küçük boy borcama yaptığım zaman çay bardağı ölçüsü kullanıyorum. Hamurumun ince olmasını istiyorum çünkü. Büyük boy borcama yaptığım zaman da su bardağı ölçüsü tam denk geliyor benim için. Ben hamurumun kalın olmasını istemiyorum. İncecik bir hamur olduğu zaman kıyır kıyır çok güzel, çok lezzetli bir turta oluyor. Kurabiyeyi de aynı şekilde aynı hamurdan, aynı malzemeden yapıyorum. Bu arada bir su bardağı cevizimi ekledim.
Elmalı harcımı ocağımın altını kapatıp cevizi ocağımın altını kapattıktan sonra ekliyorum tarçınla beraber. Bir çay kaşığı tarçın ekledim bu arada. Cevizi kavurmanıza gerek yok. Kavurduğumuz zaman iç harcımızın tadını değiştiriyor. İyice karıştırdıktan sonra başka bir kaba alıp soğumaya bırakıyorum iç harcımı. İç harcımı hazırladım ve şimdi de hamurum için malzemelerimi hazırladım. Hamurum için dört su bardağı un, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağından biraz fazla ayçiçek yağı, üç yemek kaşığı tereyağı, bir paket kabartma tozu ama ben bir paketin tamamını kullanmıyorum. bir çay kaşığı kabartma tozu kullanıyorum. Yoğurma kabımın içine tereyağımı, yumurtamı, şekerimi, ayçiçek yağımı, yoğurdumu alıp tel çırpıcı ile biraz çırpıyorum. Malzemeleri biraz tel çırpıcı ile karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ilave ediyorum ve bir çay kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Kabartma tozunu bir çay kaşığı ilave ediyorum. Hamurumun fazla kabarık olmasını istemediğim için. Unu da lütfen kontrollü ekleyelim. Eğer fazla un eklersek hamurumuz katı kıvamlı bir hamur olursa turtamızda çok katı kıtır kıtır böyle e, güzel olmaz kıvamı. Sizler de bu şekilde kontrollü bir şekilde un ilave ederseniz güzel bir elmalı turtanız olur. Ağızda eriyen çok lezzetli bir turtanız olur. Bu püf noktalarına uyduktan sonra hiçbir şekilde turtanız bayatlamaz, yumuşamaz. Bir de elmalı turtamız piştikten sonra tamamen soğuduktan sonra servis ediyorum. Tamamen soğumadan üzerine pudra şekerini serpmiyorum. Pudra şekerini serptiğimiz zaman elmalı turtamızda yumuşama olabiliyor. Tamamen soğuduktan sonra pudra şekerini serptikten sonra da buzdolabında muhafaza ediyorum. Bu şekilde hiçbir şekilde yumuşama olmuyor. Sizler de bu şekilde elmalı turtanızı muhafaza edebilirsiniz.
Ben hem turtayı hem de kurabiyeyi aynı hamurdan, aynı malzemeden yapıyorum. Turtayı bazı tariflerde görüyorum. Sadece tereyağı ve undan yoğuruyorlar ama ben bu şekilde çok lezzetli oluyor. Onun için hem turtayı da hem de kurabiyeyi bu tarifle yapıyorum. Hamurumu yoğurdum ve hamurumu ikiye böldüm. İkiye böldüğüm parçalardan bir parçası biraz büyük olacak şekilde böldüm. Ve küçük olan parçayı dondurucuda bir saat donması için bekletiyorum. Bu şekilde turta kalıbıma büyük olan parçayı yaydım. Eşit bir şekilde her tarafına. Üzerine de iç harcımı ilave ediyorum. Bu şekilde hamurumuzu yaydıktan sonra diğer parçanın donması için beklerken tepsimizi buzdolabında bekletebiliriz. Ve diğer parçamı da dondurucudan aldım. Rendenin büyük tarafıyla her tarafına gelecek şekilde rendeliyorum. Ben hamurumu dondurucuda fazla bekletemediğim için biraz rendelerken zorlandım. Siz daha fazla bekletip biraz daha çok dondurursanız rahatlıkla rendeleyip şekil verebilirsiniz. Ve turtam hazır. yüz elli derecelik fanlı fırında üzeri hafif pembeleşene kadar pişmeye gönderiyorum. Turtam pişti ve soğudu. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka yapıp deneyin. Pudra şekerini dilerseniz her tarafını serpiştirmeyin. Sadece yiyeceğiniz kadar bir parça kestikten sonra yiyeceğiniz bölüme de serpiştirebilirsiniz. Pudra şekerini kesinlikle sıcakken serpiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.